Çocuklar, merhaba.
Merhaba.
Evimize hoş geldiniz. Biz bugün ne yaptık Metin?
Kardan
Kardan adam yaptık. Çünkü biz artık kar yağmasını çok istiyoruz. Hala kar yağmadı değil mi anneciğim? Dışarıda kardan adam yapmak istiyoruz. Kar topu oynamak istiyoruz. Ama yağmadı. İnşallah yağar. Ama biz yağmadığı için ve çok sevdiğimiz için kardan adamı evimize getirdik. Bakın işte burada kardan adamımız kocaman. Burada çam ağaçları var. Yanında iki tane büyük çam ağacı. Ama bir eksiklik var Metin. Bu kardan adamın bir şeyleri yok. Neyi yok sizce? Gözleri var mı Metin kardan adamın? Baksana gözü yok, burnu yok, düğmeleri yok. Ya kardan adam eksik olmuş Metin. Bence biz bunları yapalım. Ben sana vereyim, sen de yapıştır olur mu?
Tamam.
Hadi gel. Tamam. Şimdi iki tane gözümüz var. Evet, onu da yapıştır. Yapıştırdık. Şimdi neresini yapıştıralım?
Yemeğim.
Yanaklarını yapalım mı? Hava çok soğuk. Yanakları kızarmış kardan adamın, biliyor musun? Ağzı. Gördün mü? Bantlarımız var orada. Hadi ağzını yapıştıralım. Havuçtan burnu Metin, baksana. Burnun da buraya anneciğim. Tak bakalım.
Oldu.
Metin. <laughs> Çok güzel oldu. Düğmeleri ve kolları yok. Metin, kardan adam var ya burada. Sen çok kalın giyinmişsin bugün. Soğuk galiba değil mi?
Hı hı.
Eve kar yağmış baksana.
Bakalım.
<laughs> Hadi düğmelerini şimdi. He.
Yanlış oldu.
Bunu.
Evet oldu.
Oldu mu? Harika.
Evet.
<laughs> Hiç bana kalmadı. Bir takamam mı?
Metin, ne eksik şimdi burada? Söyle bana. Kardan adam neyin eksik senin ya? Kollarım eksik. Aa, kolları eksikmiş Metin, gel çabuk. Acaba kolumuz var mı? Bu ne?
Soruyorum.
Kolu mu? Nereye yapıştıracağız?
Buraya.
Hadi yapıştır buraya kolunu. Yapıştır. Bunu da buraya.
Ters oldu.
Ters olmadı. Koy buraya bak. Bunu?
Şimdi bu
Ha, evet. Metin.
oldu.
Bakalım, dur bakalım. Eksik mi?
Hı.
Ne eksik anneciğim?
Ne için?
Bence bu çam ağaçlarının süsü eksik. Değil mi?
Hı.
Ve gökyüzünde hiç kar tanesi yok. Çocuklar, kardan adamını ve çam ağaçlarını süslemeye devam ediyoruz. Ama kiminle? Bizim güzel mi güzel, tatlı mı tatlı komşu kızımız Elif'le. Elif, Metin'in ablası, Mete'nin de çok iyi arkadaşı. Süsleyelim mi Elif'ciğim? Hadi gel. Kardan adamımız oldu. Sadece çam ağaçlarımız kaldı. Çam ağacının en tepesine yıldızı yapıştıralım. Ha.
Ay.
Bir tane şeker vereyim sana kağıttan.
Nereye koysam?
Buraya koy istersen. İstersen oraya. İlk önce çam ağacına sür. Hı. Evet. Oldu mu?
Hı hı.
Bir tane ışık vereyim. Şöyle. Turuncu bir ışık. Çok güzel oluyor. <laughs> Şöyle başka ışıklar vereyim. Mavi ışık. Kırmızı ışık. Oluyor mu Elif?
Evet oluyor.
Çok güzel. Son bir tane daha alta doğru istersen yap biraz da. Ben de şuradan bakayım sana. Evet, oldu.
Evet.
Baksana sen şu kardan adamına, çam ağaçlarına.
Anne şimdi yapıyor.
Şimdi bak ne kaldı biliyor musun? Ay Metin düşme sehpayla. En yukarıya, buraya ben böyle böyle yapayım. Bu bulutta kar tanesi eksik Elif, biliyor musun?
Aa.
Evet, bu kar tanelerin hepsini Mete yaptı. Çok güzel. Bulut için. Bir tane daha kar tanesi. Seni şöyle biraz daha alayım. Bana tutun Elif. Şuraya koyalım böyle. Al Elif.
Diyor.
Evet. Kar yağması gerekiyor değil mi?
Son bir kar tanesi daha kar olsun. Çocuklar, kar tanesini tekrar gösteriyorum. Elif'in yardımıyla ve Metin'in yardımıyla kardan adamı yaptık. Gülümsüyor bize. Siz de evde kardan adam yapmayı unutmayın. Hele kar yağarsa mutlaka dışarıda kardan adam yapın ve kar topu oynayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.